Kahramanmaraş'ta uzun yıllar balcılık yapan dürüstlüğü, samimiyeti ve ballarının kalitesiyle tanınan Nusret Sapsız, kendisini Instagram hikayesinde paylaşan ünlü model Bella Hadid'i, başta Kahramanmaraş'ta üretilen ballar olmak üzere kentin zengin mutfağını deneyimlemesi için Kahramanmaraş'a davet etti.
Bella Hadid'i Kahramanmaraş'a davet ediyorum. Kendisini ağırlamaktan şeref duyarız. Kahramanmaraş'ımız dondurmanın başkenti, balın başkenti, tarhananın başkenti. Burada bunları kendisine ikram etmek isterim. Kendisini misafir etmek canı gönülden isterim.
Kahramanmaraşlı balcı Nusret Sapsız, bal tahliline ilişkin anlattığı bir anısıyla sosyal medyada büyük beğeni toplamıştı. Samimi ve dürüst haliyle milyonları etkileyen Sapsız, dünyaca ünlü model Bella Hadid'in de dikkatini çekti. 61 milyondan fazla takipçisi olan Bella Hadid, Nusret Sapsız'ın bal sattığı bir videosunu Instagram hikayesinde paylaşınca Nusret Sapsız dünyaca ünlü bir balcı haline geldi. Hadid'in paylaşımı sonrası ünlü olmanın ağırlığıyla sokakta gezdiğini ifade eden Sapsız şunları söyledi.
Zaten ben tanınıyordum. Benim videomun paylaşılmasıyla yüze katladı tanınmışlığı. Şimdi yolda giderken insanlar bakıyor, amca biz sizi nereden tanıyoruz diyor. Ben balcıyım dediğimde tamam diyorlar. Biz sizin videonuzu işledik. Şimdi ailecek karşılaşıyoruz. Yolda hemen gülümsüyorlar. Benim bir taraftan hoşuma gidiyor ama bir de eskisi gibi serbest hareket edemiyorum yani. İnsanların dikkatini çekmeye başladık. Eskiden bir yere oturduğumuzda daha serbest oturabiliyordum. Ama şimdi kalabalıkta adamlar bana bakıyorlar. Daha bir adaplı bir oturmaya çalışıyorum.
Paylaşım için Bella Hadid'e teşekkür etmek için iletişim kurmaya çalışan Sapsız, Maraş Ana Haber aracılığıyla Bella Hadid'i Kahramanmaraş'a davet etti.
Bu paylaşımı başka illerden dostlarım bilgi verdiler ve kızlarım aradı. Duygulandım. Kızlarıma dedim ki kızım nasıl ulaşabiliriz? Onlar dedi ki baba mesajı kapalı dediler. Yani teşekkür edemedik. Bella Hadid'i Kahramanmaraş'a davet ediyorum. Kendisini ağırlamaktan şeref duyarız. Kahramanmaraş'ımız dondurmanın başkenti, balın başkenti, tarhananın başkenti. Burada bunları kendisine ikram etmek isterim. Kendisini misafir etmek canı gönülden isterim. Ve bir de buradan bal gönderme imkanım varsa bize bir adres göndersin. Kahramanmaraş'ımızda yetişen kekik keven ballarımızdan Kendisine gönderelim, kahvaltıda afiyetle yesin inşallah.
Kahramanmaraş'ta sevilen balcı Nusret Sapsız, balcılık serüvenini şöyle anlattı.
50 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Kahraman Gurme Mehmet Saçmalı diye bir arkadaşımız geldi. Dedi ki abi bir çekim yapmak istiyorum sizinle dedi. Biz de beraber burada bir çekim yaptı. Bu mesleğinde bir anını bize anlatır mısınız diye sorduğunda tahlille ilgili bir anımı anlattım. Bu anı tahlile alınan ballarımızı analizde sağlığa uygun değildir diye bozuk çıkarttılar. Biz bu balın üreticisi biziz. Bu bal sağlıksız olmaz dedik. Çevre sağlıkın yetkilileri sizin işiniz bundan sonra mahkemeyle dedi. Şimdi mahkemeyi beklerken de bir sürü kendimize sıkıntı ettik. Bu orman kanunu gibi güçlü bir kanunmuş. Hakim ceza verirse gerçekten hapislik cezası yatacakmışım. Çeşitli bilgiler topladık. Artık son çare balımızı Ankara Hıfzı Sıhha'ya gönderdik. Oradan balımız sağlıklı geldi. Türkiye'de standartlaşmış bal tahlili yokmuş. Standartlaşmış bal tahlili olarak kabul edildiğini bize bir evrakla bilgilendirdiler. Kahramanmaraş'ta balımızı tahlil eden de mühendis kimyager mühendismiş. Kanunca balı tahlil etme de yetkisi yokmuş. Böyle bir durumla karşılaştık. Onları mahkemeye vermek için gittiğimde mekanı cennet olsun Asım Çalışır isminde bir abimiz beni odasına aldı. Siz esnaflık yapacaksınız. Bu kurumla barışık olacaksın. Rica ediyorum ben. Senin abin olarak her konuda yardımcı olacağım dedi ve gerçekten de iyi bir dostumuz, abimiz oldu. Mekanı cennet olsun. Böyle bir tahlil olayıyla insanların dikkatini çektik.